Çocuklar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, şimdi e, bugün e, işleyeceğimiz konu aslında E B A'dan da dinlediğimiz, yani dinlediğinizi umduğum, e, mutlaka E B A derslerinizi takip edin çocuklar. Yani T R T E B A bu konuda en büyük destekçimiz. Ben de onlarla eş zamanlı konu anlatıyorum. Hem oradan hem buradan dinlerseniz bu konuyu unutma ihtimaliniz tamamen sıfıra iner ve mutlaka da e, hatırlarsınız ve en iyisini yaparsınız. Bu gazla devam edelim istiyorum. Ee, şimdi hemen sizinle bir sayfa paylaşacağım. Dersimiz matematik ve tablolar. Ee, şimdi Okalistik'ten onu bir yayınlayacağız. Ekran paylaşacağım sizinle beraber. Ken, evet. Şimdi hemen dinlemeye başlayalım. Sanırım e, tekrar paylaşmam gerekecek çocuklar. Sizi bir bekletiyorum. Ama bunu paylaşmam lazım. Oldu herhalde, öyle düşünüyorum. Ekranımız paylaşıldı. Şimdi dinleyelim.
Sezgin sınıfındaki arkadaşlarına sevdikleri mevsimleri sormuştur. Sınıfındaki yirmi arkadaşına sorup yanıtları almıştır. Ancak aldığı yanıtları düzenlemekte zorlanmıştır. Şimdi Sezgin'e yardımcı olalım. Önce Sezgin'in topladığı yanıtları inceleyelim.
Oo, bir sürü yanıt almış.
Şimdi Sezgin'in topladığı yanıtları sınıflandıralım.
Nasıl sınıflandırabiliriz çocuklar bunu? Ortak noktalar bulabiliriz. Mesela mevsimleri bir sınıflandırabiliriz. Demek ki mevsimleri sormuş. Ben buradan bakarak onu tahmin edebiliyorum. Bir de isimler var. Herhalde şey diye sormuş. Yani en çok sevdiğiniz mevsim hangisi diye sormuş. Tabloya baktığımda, daha doğrusu yanıtlara baktığımda onu görüyorum. Ben onun Sezgin yerinde olsaydım bir tarafa mevsimleri, bir tarafa da sayıları yazardım. Yani en çok hangi mevsimin e, sevildiğini bulmak istiyorsam bu tablo bana bu ipucunu verebiliyor. Sizce de öyle değil mi? Yani başka bir şey göremiyorum. Devam edelim bakalım.
Arkadaşlarını sevdikleri mevsimlere göre ayıralım. Yanıtlar ilkbahar, sonbahar, yaz ve kıştır.
Evet.
Dört grup vardır. Kış mevsimini sevenler, yaz mevsimini sevenler, sonbahar mevsimini sevenler ve ilkbahar mevsimini sevenler diye dört grup oluşturalım. Önce kış mevsimini sevenleri bulalım. Umut, Çağan, Murat ve Uygar kış mevsimini sevmektedir.
Hemen kış mevsimine attık onları gördüğünüz gibi.
İlkbahar mevsimini sevenleri bulalım. Fatih, Çınar, Canan, Nurdan, Aysun ilkbahar mevsimini sevmektedir. Sonbahar mevsimini sevenleri bulalım. Sibel, Nil, Fidan sonbahar mevsimini sevmektedir. Yaz mevsimini sevenleri bulalım. Zehra, Sevil, Berna, Kenan, Ayhan, Mustafa, Gül yaz mevsimini sevmektedir.
Ben de öyle.
Dört grup oluşturduk. Şimdi de her grupta kaç kişi olduğunu bulalım.
Bundan sonrası kolay zaten.
Sonbahar mevsimini sevenler kaç kişidir?
Bakın önümüz,
Soru işaretli yere yanıtını yazıp kontrol butonuna basın.
önümüzde bir tablo var şu anda. Bakarak mesela çok rahat bulabiliriz. Sonbaharı sormuştu bize. Üç kişi seviyor tabii ki. Hemen kontrol edebiliriz. Tablo okuyabiliyoruz.
Yaz mevsimini sevenler kaç kişidir? Soru işaretli yere yanıtını yazıp kontrol butonuna basın.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi. Şu an tablo okumanın aslında alıştırmasını yapıyoruz çocuklar.
İlkbahar mevsimini sevenler kaç kişidir? Soru işaretli yere yanıtı yazıp kontrol butonuna basın.
Yazalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Kış mevsimini sevenler kaç kişidir?
Kaç kişi?
Soru işaretli yere yanıtı yazıp kontrol butonuna
Artık yeter değil mi? Öğrendik bize ne soracağını.
Sezgin bir soru sordu. Aldığı yanıtları sınıflandırdı. Veri toplamak için önce bir problem ya da konu hakkında soru sorarız. Aldığımız yanıtları gruplan.
Veri tablosu dediğimiz budur çocuklar. Ee, önce bir, bir konu belirleriz kendimize ve bu konuyla ilgili sorarız. Mesela evde ailenize yapabilirsiniz. Bizim konumuz ne olsun? Meyveler olsun. Diyelim ki evde işte sordunuz. En çok hangi meyveyi seversiniz? Ee, birisi, birisi portakal dedi, birisi işte elma, bir tanesi daha elma dedi. Bunları bir toplayın bakalım. Meyveler neler? Ve kaç kişi onları sevmiş? Böyle kabaca bir tablo oluşturabilirsiniz. Yani bu yaptığınız çalışma veri toplama demektir. Veri toplama bilgi toplamak demektir. Yani siz aklınıza bir soru takıldı, tablo yapmak istiyorsunuz e, ve bunu sordunuz. Aldığınız cevaplarla oluşturduğunuz şeye veri toplama diyoruz. Veri topluyoruz o esnada.
Sınıflandırırız. Şimdi topladığımız verileri çetele ve sıklık tablosunda gösterelim.
Burada öğrenmeniz gereken iki kavram var çocuklar. Bir tanesi çetele tablosu nedir? Bir tanesi sıklık tablosu nedir? Videonun ilerleyen kısımlarında size basit ipuçları vereceğim. Gerçi birinci sınıftan da hatırlayan olabilir. Birinci sınıfın son dönemlerinde sanki bu konuyu anlatmıştım. Sanki değil, anlatmıştım. Ee, bir bilginiz olsun, ön hazırlığınız olsun diye. Çok ikisinin e, bir farkı var. Onu birazdan anlatacağım. Şimdi bir dinleyelim dikkatlice.
Sezgin'in arkadaşlarının sevdikleri mevsimlerle ilgili verileri tabloda gösterelim.
Tabloda göstereceğiz. Yalnız tablomuzun adı sıklık tablosu. İki tane tablo öğreneceğiz. Birisi sıklık, birisi çetele. Sıklık tablosunda e, neler yapıldığına dikkat edin şimdi. Bakın sıklık tablosunda çocuklar önce mevsimlerin mevsimlerin ismi yazılmış. Gördünüz mü? Mevsimlerin ismi yazılmış ve kaç kişinin sevdiği karşısına rakam olarak yazılmış. Eğer bu şekilde bir tablo görüyorsanız, yani rakamların olduğu bir tablo görüyorsanız, şöyle işte ilkbaharı kaç kişi sever, yazı kaç kişi sever, sonbaharı kaç kişi seferi, severi okuduğunuz bir tablo görüyorsanız bu sıklık tablosudur. Sayılarla gösterilmiş gördüğünüz gibi.
Sıklık tablomuzu oluşturduk. Mevsimleri sevenlerin kaç kişi olduğunu yazdık. Eğer mevsimleri sevenlerin sayısını yazmak yerine çizgilerle belirtirsek, çetele tablosunu oluştururuz.
Aynen öyle. Eğer ben bu beş yerine çubuklarla çizseydim o zaman çetele tablosunu oluşturmuş olurdum. Çetele böyle çentik atmak gibiden gelir, öyle düşünün. Çetele deyince aklınıza ne gelecek? İkisi de Ç harfiyle başlıyor. Çubuk gelecek. Çubuklarla gösteriyorsak o sayıları ona çetele tablosu diyoruz. Ha yok, rakamlarla gösteriyorsak ona sıklık tablosu diyoruz.
Şimdi çetele tablomuzu oluşturalım. Sezgin'in topladığı
Bakın ilkbaharda kaç kişi seviyordu ilkbaharı? Beş kişi seviyordu. Bir önceki sayfaya dönmenize gerek yok. Beş kişi seviyordu. Bakın şimdi şu çubuklara. Bir, iki, üç, dört, beşinci çubuğu nasıl çizmiş? Şu yatay çizmiş. Çocuklar, çetele tablosundaki en önemli şey birincisi çubuklar halinde gösterilmesi, ikincisi bu çubuklar da her beş tane de bir bu şekilde gösteriliyor. Böyle bağ yapar gibi gösteriliyor. Bağlarmışız gibi. Yani beşincisi bağlarmışız gibi olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani beşer beşer saydığımızı için beşte, on, on beşte, yirmide düz çubuk olarak göstereceğiz. dörde kadar normal, beş, sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, Yine çubuk. Anladınız mı? Çetele tablosundaki ipucu budur çocuklar. Her beş tane çubuk, her dörtten sonra beş geliyor ya, beşinciyi yatay çiziyoruz. Onuncuyu yatay çiziyoruz. Diğerlerini dikey çiziyoruz. Bakın burada da öyle göstermiş. Sayalım isterseniz yaz mevsimi sevenleri. bir, iki, üç, dört, beş. Gördünüz mü? beşi yatay çizmiş. altı, yedi. Yaz mevsimini kaç kişi seviyor? yedi. Sonbahar mevsimine gelelim. bir, iki, üç kişi seviyor. Burada bir yatay çizgi yok çünkü beşe kadar ulaşmamış. Kış mevsimini kaç kişi seviyor? bir, iki, üç, dört kişi seviyor. Yani her beşinci kişi de yatay çiziyoruz çizgimizi ki o çubukları bağlayalım çok dağınık olmasın diye.
Verileri sıklık ve çetele tablosunda gösterdik. Verileri tablo dışında şekil grafiğiyle de gösterebiliriz. Şekil grafiğimizde mevsimleri sevenlerin sayısını şekille gösteririz. Biz grafiğimizde şekil olarak boncuk kullanalım.
Şekil grafiği de adı üstünde çocuklar bir şekille anlattığımız zaman adı şekil grafiği olur. Bu kadar. Yani başka bilmeniz gerek. Az önce çetele tablosunda yani birkaç şekilde gösterebiliyoruz. Sıklık tablosu neydi? Rakamlarla olan. Çetele tablosu neydi? Çubuklarla olan. Bir de şekil grafiğini öğreniyoruz şu anda. Bu da bu boncuk çizmiş. Biz papatya kullanabilirdik, üçgen kullanabilirdik, kare kullanabilirdik. Fark etmez ama şekil grafiğinde de öğrenmeniz gereken bir önemli nokta var. Onu da söyleyeceğim.
Şimdi birlikte şekil grafiği oluşturalım. Şekil grafiğinde her şeklin kaç kişiyi gösterdiğini mutlaka
Evet çocuklar. Şimdi bakın şekil grafiğinde önemli olan şey yine işte veriyi toplamıştık. Değişik değişik tablolarla gösteriyoruz. Şimdiye kadar e, sıklık tablosuyla gösterdik, çeteleyle gösterdik. Bir de şimdi şekil grafiğiyle gösteriyoruz. Bu üçüncüsü oldu. Aklınızda tutun bunu. Az sonra kitabımızdan da inceleyeceğiz çünkü. Beraber o derste yapacağız sizinle. Şimdi buraya bakalım. Şekil grafiğinde belirtmeniz gereken şey şu. Her bir şekil kaç kişiyi gösteriyor? Mutlaka altına yazmak zorundasınız. Aksi takdirde yapılmaz. Burada ne diyor? Her şekil bir kişiyi göstermektedir. O zaman birer birer sayacağım. Eğer burada her şekil iki kişiyi gösterir deseydi o zaman her bir şekli ikişer ikişer sayacaktım. Burada her şekil üç kişiyi gösterir deseydi her şekli kaçar kaçar sayacaktım? Üçer üçer. Ama şu an böyle bir şeye gerek yok. İlkbahar mevsimini her şekil bir tane gösterdiği için birer birer sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şekil grafiğim bitti. Ama bunu yazmak zorunda mıyım? Kesinlikle. Şekil grafiğinde bunu yazmak zorundayım. Çünkü bilemem. Yaz mevsimine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sonbahar mevsimine bakalım. bir, iki, üç. Kış mevsimine bakalım. bir, iki, üç, dört. Yani şekil grafiğinde önemli olan ipucu neydi? Şu aşağıda yazan not. Dilediğiniz şekli kullanabilirsiniz. Ben olsam kare kullanırdım mesela. Siz başka bir şey kullanabilirdiniz. Devam edelim.
Grafiğimize başlık yazmayı da unutmamalıyız.
Aynen. Başlık şart. Ne bulduğumuzu bilmemiz lazım sonuçta.
Bir sınıfta öğrencilerin tercih ettiği spor dalları sıklık tablosunda verilmiştir. Bu tabloya göre şekil grafiğini oluşturun. Her şekil iki öğrenciyi gösterecektir. Buna göre spor türleri için kaç şekil kullanılacağını kutulara uygun sayıları taşıyarak belirtin.
Futbolda kaç yazıyor çocuklar? Ben mi net göremiyorum? on dört yazıyor galiba. on iki mi yazıyor? Yani bu yanlış yerde olduğu için şu an okuyamıyorum. Ama her neyse. Çocuklar, şimdi bu ekranda gördüğünüz şey basketbolu sekiz kişi seviyormuş. Voleybolu on dört kişi, sayılarla olduğu zaman ne tablosuydu bu? Sıklık tablosu. Sayı, sıklık. Unutmayın. Futbolu kaç gösterdim ben bu şu anda okuyamıyorum. O yüzden basketbolu ve voleybolu yapacağım. Diğerini atarız beraber. Peki ne diyordu? Her şekil iki kişiyi gösterecekti. Değil mi? Her şekil iki kişiyi. Basketbolu kaç kişi seviyor? sekiz. Kaç tane şekil kullanacağımı buluyorum. Her şekil ikiyi gösteriyor ya. iki, dört, altı, sekiz. Kaç tane şekil kullanmam yeterli basketbol için? dört tane. Neden? Çünkü her biri ikiyi gösteriyor. Öyle demiş açıklamasında. Hemen sekizi. Ay özür dilerim. Ben niye sekizi oraya aldım? dört bulup sekiz koydum. Gördünüz mü az önce? <laughs> Özür diliyorum hepinize. Şimdi sınıfta olsak benimle ne dalga geçerdiniz. Voleybola bakalım. on dört kişi. Her şekil ikiyi gösterecekti. İkişer ikişer on dörde kadar sayalım bakalım kaç şekil oluşturuyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Kaç tane şekil kullanmam yeterli? yedi tane şekil kullanmam yeterli. Neden? Çünkü her biri ikiyi gösterecek. Çocuklar burada on iki varsaydığını yazdığını varsayıyorum. Çünkü gerçekten görmüyorum. on iki diye düşünelim. Her bir şekil on, işte ikiyi gösterecekse iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İnşallah attık tutar. on da olabilir gerçi.
Doğru. on ikiymiş oradaki rakam.
Şekil grafiğine uygun sayıda şekli taşıyın.
Çocuklar, bu yukarıda olan, hemen söylüyorum, ne tablosuydu yukarıda olan? Sayılarla belli olan sıklık tablosu, süpersiniz. Biz buraya şekil grafiği çizeceğiz şimdi. Doğru mu? Doğru. Ee, hemen yapalım. Her şekil iki öğrenciyi gösteriyor. Unutmayın. Futbolu kaç kişi seviyor? on iki. altı tane almam gerekiyordu. Az önce hesaplamıştım. Basketbolu sekiz kişi seviyor. dört tane almam yeterli. Niye dört tane alıyorum? Her bir şekil ikiyi gösteriyor. Bak unutmayın. İkişer ikişer sayacağım. iki, dört, altı, sekiz. E burada da sekiz var. Doğru yapıyorum demektir. Her şekil bir gösteriyor deseydi başka olur. Voleybol on dört. yedi tane olacağını daha önce söylemiştim. Test çözmek tabii ki isterim. Bakalım bu konularla ilgili nasıl testler geliyor. Gerçi hafta içinde de e, beraber bununla ilgili test çözeceğiz. Ama bir bakalım. Çok güzel. Her şekil üç kişiyi göstermektedir. Üçer üçer sayacağım yani kaç tane kişi olduğunu bulmak için. Grafikte her şekil bir kişiyi gösterseydi yüzme kısmında kaç şekil olurdu? Şimdi önce ben bu yüzmede e, kaç kişinin olduğunu bulmak zorundayım çocuklar. Üç kişiyi gösteriyor ya, üçer üçer sayacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Yüzmeyi e, yirmi dört kişi seviyormuş. Çünkü her şekil üç kişiyi gösteriyor ya. yirmi dört kişi. Grafikte her şekil bir kişi gösterseydi yirmi dört kişi olacaktı. Zaten çözerken bulmuşum. Her şekil üç kişiyi göstermektedir. Yine aynı grafikteyiz. Basketbol ve voleybola ilgi duyanlar toplam kaç kişidir? Bakalım. Üçer üçer sayacağım biliyorsunuz. Çünkü her şekil üç kişiyi gösteriyordu. Bu bir şekil grafiği, unutmayın. üç, altı, basketbol ve voleybol değil mi? Pardon. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. A. Üçer üçer sayınca çıkıyor zaten. Futbola ilgi duyanlar üç, altı, dokuz, on iki, on beş, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Heh. Bir sınıftaki bu ne tablosu? Sayılarla yapılan sıklık tablosu. En çok sevilen çiçek türlerini yapmışlar. Papatyayı on kişi, gülü altı kişi, laleyi dört kişi, karanfili on iki kişi diye yazmış. Ama ne diyor? Her şekil iki öğrenciyi gösterir diyor. Hmm.
Yapacağımız şekil grafiğinde sayılar bunlar ama. Tabloya uygun şekil grafiği aşağıdakilerden hangisi? Çok güzel bir soru. Şimdi tablomuz bu. Buna uygun şekil grafiği hangisi olabilir? Papatyayı on kişi seviyor çocuklar. Ama her e, şekil ikiyi gösterecek. Yani orada on tane boncuk dizilmeyecek bir kere, değil mi? Yarısı kadar dizilecek. bir, iki, dört, altı, sekiz, on. Bu oldu. Gülü altı kişi seviyordu. Bakalım bu doğru mu? iki, dört, altı. Bu da oldu. Lale'yi dört kişi seviyordu. iki, dört. Bu da tamam. Karanfili on iki kişi seviyordu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şansımıza ilk saydığımız şık doğru çıktı. Diğerlerini saymaya gerek bile yok şu anda. Bu toplulukta yüzmeye ilgi duyanların sayısı futbola ilgi duyanların sayısından kaç fazladır? Bu her zaman çözdüğümüz problem sorularından biri. Önce yüzmeyi bulacağız, sonra futbolu bulacağız çocuklar. Yüzme, üçer üçer sayacağız. Çünkü her şekil üç kişiyi gösteriyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. yirmi dört kişi yüzmede. Futbola bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. on sekiz kişi de futbolda. Arasındaki fark nedir? yirmi dörtten on sekizi çıkaracaksınız. Çıkarın bakalım. Çıkaranlar oldu bile. Duyuyorum ben. altı. Aynen öyle çocuklar. Sınavı bitirelim. Ve yine başarılı bir şekilde sınavımızı bitirdik çocuklar. Ee, şimdi kendinize iyi bakın ama e, ders kitabı videosunu da çekeceğim birazdan. Orada defterimize almamız gereken notları söyleyeceğim size. Mutlaka o videoyu da izleyin. Beni üzmeyin. Bu tablolardan asla geri kalmanızı istemiyorum. Ya da önce onu izleyin, sonra bunu, fark etmez. Her iki videoda izlenecek. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere çocuklar.